Alkışlarınız biraz daha yüksek olsun lütfen. İşte cesur yürek. Biz en sonunda o Mardin için.
Değerli ülküdaşlarım, Mardin Allah'ın izniyle Milliyetçi Hareket Partisi'nin kalesi olacaktır inşallah. Mardin, Mardin'in huzuru ve mutluluğu için Milliyetçi Hareket Partisi'nin Mardin İl Teşkilatı olarak elimizi taşın altına koyduk. Başarılı olmak için and içtik. Bizlere, bizler çalışıyoruz, koşuyoruz, terliyoruz ve bu mücadele, mücadele ediyoruz. Rabbim birliğimizi ve dirliğimizi daim etsin.
Hedefi olan, inancı olan bir arkadaşımızla devam etmek gerekiyor. Bu hedef ve inanç nedir? Genel Başkanımız ne diyor? Önce milletimiz, devletimiz, sonra partimiz ve ben. Bu inançlı ve şiarla ortaya çıkıp kendisine bir hedef koyup Milliyetçi Hareket Partisi'ne Mardin'de milletvekili çıkaracak bir arkadaşımızın olması gerekiyordu. Bu da Ferhan Bozkuş. Düşünün, partimizin elli yıllık, elli bir yıllık bir mazisi var. Güneydoğu'nun ötesine geçemez, suyun ötesine geçemez diyenlere inat, salonlara sığmayan bir kalabalıkla bugün Mardin Olağan Kongresi'ni gerçekleştiriyor. Bu çok mutlu bir gün. Bu tarihi bir gün. Hepimiz buna ortak olduk. Şimdi Cumhur İttifakı var, bize soruyorlar. Cumhur İttifakı'nın Milliyetçi Hareket Partisi'nin neden bakanı yok? Bizler neden AK Parti'ye hiçbir şey beklemeden elimizi kaldırıyoruz, kanun çıkarıyoruz, her platformda beraber oluyor? Bunu anlamak için şunu görmek lazım. Kuzey Irak'ta bugün bir oluşum var, İsrail'e kardeş devlet kurmak istiyor. Suriye'de Y P G var, orada ayrı bir devlet kurulmak isteniyor. Azerbaycan, can kardeşlerimiz Ermenistan'la savaşıyor. Ege'de Yunanistan bizi Antalya Körfezi'ne hapsetmek istiyor. Nereye baksanız düşman. Amerika Birleşik Devletleri'nde dünden beri şu başkan oldu, bu başkan oldu, şu seçilirse Türkiye yakın. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bizi ayakta tutan, kalkındıran Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit vatandaşlarıdır. Bunlar sizlersiniz. Bizim hedefimiz devletimizin payidar olmasıdır. Genel Başkanımız bu anlamda fedakarlık yapılacaksa fedakarlık yapmıştır. Fedakarlık yapmaya da devam edeceğiz. iki bin yirmi üç hedefimiz Cumhur İttifakı'nın yeniden iktidar olmasıdır.
Yeteneğiyle gümüşleri işleyen bu güzel insanların kentinde sevgisiyle üç hilali gönüllere işleyen güçlü kadrolar olacağınıza canı gönülden inanıyorum.
Bu uğurda bugüne kadar emek veren her gönüldaşımızı takdir ve tebrik ediyor. Hepinize tekraren teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs tehdidinin yanı sıra birlik ve dirliğimize yönelik saldırı girişimleri güncelliğini korumaktadır. Her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır ayetinden inançla kendimize yakışır şekilde bu zor zamanların üstesinden geleceğimize inanıyorum. Bu doğrultuda kongre sürecimizi mecburi fiziksel mesafe döneminde gönül bağlarımızın sıkılaşması ve iman tazelemesi vesilesi olarak görüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi ilkeleri ve tarihiyle sıradan bir siyasal oluşum olmadığını daima ortaya koymuş ve daima Türk milletine hissettirmiştir. Abuşu, Muhammed Elibol, Mehmet Şah Arslanhan, Mehmet Erginoğlu, Cavit Candan.